Clap.
Go.
Evet, kayıttayız. Birazcık oyunu hemen şunu kaldıralım. Evet, ekran kaydı oluyor aldığım için biraz sanırım. Oo, onun da taş. Hayır, çıkmıyorum. Hemen dükkana gelelim. Ve çok güzel bir şekilde 3. inşaatçıyı alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu videoda 3. inşaatçıyı alıyoruz. Tıklıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tıkla. Ne zamandır bekliyorum bunu. Gelmesini. 500 taş biriktirmeye çalışıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Görevler falan yapmaya çalıştım. Şu kupa yolun bu puan altın bilet yolundan sezon yolundan gelen büyüleri falan alıp sattım. Çok güzel şekilde hızlı hızlı bitirmeye çalıştım. Bugün bir taşı şöyle bir tane açalım. Hemen şöyle dükkana gelelim ve kaynaklar kısmından 3. inşaatçıyı hemen şöyle getirelim şuraya. Şurada şu var. Heh. Şöyle koysak ki durun bir göz bakalım. Şöyle koyalım, burada zıt olmasın. Hemen şöyle 3. inşaatçıyı alıyorum arkadaşlar. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok zor oldu bu 500 kişi biriktirmem. Video için bayağı zor oldu. Yani çok uzun zaman uğraştım. Tıklıyorum ve inşaatçımız hayırlı olsun. Evet, 3. inşaatçımızı aldık. Şöyle yukarıdan gördüğünüz şekilde şurada. Ve yine basalım. Şu ordu kampını yarıda bırakmıştım. Ama bunu basalım. Bu 5'te kalmış. Bu daha iyi olur. Hemen şöyle başka bir şeye basabiliyoruz. Ne basak? Şöyle bakalım bize önerdi yine. Şöyle ben iksir toplayıcılarına basmayacağım. Hazineden aslında bir ganimetimizi alalım. Bayağı güzel. Şimdi daha çok güzel şekilde basabiliriz. İksir sondası kışla. Kışlayı basabiliriz ya. Kışlayı basalım. Aynen 16 saat istiyor. Kışlayı basalım, yarın olur. Hemen şöyle bir ordumuz var mı? Yok. Neyse biz karşılıklı savaşa girelim. Oradan yapalım. Şöyle şurada görev var mıydı? Yok galiba. Hemen gelelim buradan karşılıklı savaşlarda, çünkü videoda kısa olmasın yani, gerek yok. Burada da ne yükseliyor? Bu yükseliyor. Bayağıdır hiç bir taş bile harcamıyorum arkadaşlar. Yani bayağı zor oldu 500 taşı biriktirebilmek. Evet, şöyle hemen gelelim. Tıklayalım. Şöyle. Normal barbar. Barbar seviyorum bu köyde. Şöyle.
Şuradan yayalım. Kahramanı şöyle bırakalım. Kahramanı da küçük süre biriktirip yükseltmeyi düşünüyorum. Bir seviye kaldı şu inşaatçı yok binası yükselteceğim. Sonrasında binaları yerleştirip şu kahramanı yükseltmeyi düşünüyorum. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Kanalımız 50'ye 6 abone kaldı. Çok az vakit kaldı 50 abone olmamıza. Lütfen desteklerinizi unutmayın. Evet, şöyle %42, 42'de kaldı. Konuşamadım bir an. Kanallar kısmından diğer video kendim Clash of Clans çeken mesela şöyle klanımızı gösterelim. Bu klana da katılabilirsiniz. Lord Clans. Evet, şöyle. Şu anda 14 kişi. Siz de katılırsanız 15. kişi gelip şey yapacağız. Böyle klan savaş ligleri yapacağız. Hani şunlar var ya. Şöyle gelelim. Etkinlikler. Ha, klan savaş liglerini yapacağız arkadaşlar. Siz de katılabilirsiniz klana. Katılırsanız güzel olur. Hemen şöyle bayağı bir sohbet ediyoruz zaten. Sohbet odaklı klan, bir de bağış da yapıyoruz. Bayağı bir şöyle şu Bilge Bey'in de YouTube kanalı var. King Zeus'un da var. Kanallar kısmında bulabilirsiniz. General yok da. İşte onlar var. Bir de Zeus'un da kanalı var. Evil King. Zeus oyunda. Bir de Lord Clans. Zaten onun klanı, ben de yardımcı liderim. Zeus oyundayla. Evet, bayağı bir kişimiz de var. Psikopat ne ya? Neyse. Şöyle sosyalden de arkadaşlarımızı ekleyebilirsiniz. Arkadaş olarak şöyle. Klanın ID'si de şu klanın isminin yazdığı noktada arkadaşlar. Altında oradan direkt yazıp girebilirsiniz. Videoyu durdurup, bu arada durdurmuşken yani bir like da atın ya. Like, abone olur, güzel. Şöyle gelelim, 3. inşaatçıyı da bastık. Çok iyi oldu ya 3. inşaatçı. Ya şu kadar şeyi 2 inşaatçıyla yaptığıma bile inanamıyorum ben. 3 inşaatçıyla oyun benden korksun valla. Evet. Şöyle destek atalım. Biri girerse oyuna bir şeyler atsın. O kadar gönderiyoruz biz de. Çevrimci bir klanda yani bayağı bir çevrimci oluyor. Klan savaşları çok fazla yapılıyor ve gayet güzel bir şekilde kazanılıyor şu anda. Şuradan göstereyim. 100 öndeyken şu anda. Sadece bir tanesi daha gitmiş. Savaşı geçtik. Klanımız çok güzel. Çok tatlı arkadaşlar.
Girmiyor neden inşallah. Böyle güçler gelir. Bazen de güçler geliyor. Bazen de güçsüz hesaplarla arkadaşlarımızla böyle daldırıyoruz. İkinci hesaplar var, onlarla da gireriz. Olmaz yani bizim için. Evet. Bir yıldız aldık. Bu süre zarfında tek Brawl Stars'ta Clash of Clans gelecek. Diğer oyunlarını video için sildim. Depolama yoktu. Evet, şöyle gösterelim klan savaşını. Şöyle köye gitmemiz gerekiyor. Evet, geldi köy. Evet, şu anda 22'ye 14 şekilde yeniyoruz klan savaşında. Herhalde arkadaş beni yanlışlıkla koymuş bu klan savaşına. Bu güçsüzlerin savaşı olacaktı. Neyse, biz güzel bir şekilde yeniyoruz. Zaten arkadaşlarımızın ikinci hesabı var. Bu da benim ikinci hesabım. Bunu da arkadaş ekleyebilirsiniz. Birazdan gösteririm. Evet, bizden düşenler olmuş. 14 yıldız almışlar bizden. Biz de onlara 22 yıldızlık bir hasar vermişiz. Ve 1,5 saat kalmış. Savaşın bitmesine büyük bir ihtimalle kazandık savaşı. Klan savaş ligleri geldi mi de daha da güzel savaşlar olabilir. Yani hiç merak etmeyin. Siz de katılın. Tam gaz devam gidelim. Hemen şöyle videoyu da bitirelim isterseniz de önceden. Şöyle profil. Evet, şu ID hashtag'ten de benim de ikinci hesabımı da arkadaş ekleyebilirsiniz. Şöyle isterseniz ikinci hesapta bir saldırı yapalım, ordumuz varsa bir bakalım şöyle şuradan. Boşuna girmeyelim. Ziyaretten bakalım. Ordumuz full mü? İyi, güzel, full full. Hemen dalalım. Videoda o kadar kısa olmasın. 10 dakika üzerinde tutmaya çalışıyorum ve 15 dakika aşağısında tutmaya çalışıyorum. Bayağı bir de şarjımız azaldı herhalde. Şöyle. Aynen %5 kaldı. Çok %80-90 falan da arkadaşlar yani. Oynamayı bilmiyorum. Ben şöyle gelelim. Şarjımız da bitmeden bir saldırı daha yapalım. Şöyle güzel bir yüzdemizi de alalım. Çoklu oyunculu savaşta yaparız. Zaten öyle yapacağız. İnşallah güzel. Bu arada arkadaşlar güzeldir inşallah. Short videolar falan da atmaya başladık. Yani başlamıştık da bayağıdır. Evet, şöyle. Evet. Klan lideri. Vay be. Biz mesela bir bağış yapalım. Güzel.
Bu da buradan olsun. Bu da buradan olsun. Hemen bir saldırı yapalım. İkinci hesap ben diyorum birinci hesaptan daha iyi. Çünkü birinci hesapta bazı yerler düşük kalmış. Bunda o yerler falan hiçbir şekilde düşük değil. Ve ben bu hesapta çoğunlukla büyücü saldırısını çok seviyorum. Çünkü çok güzel vuruyorlar. 4 seviye bile şu an. Herhalde özellikten. Hemen şöyle şuraya dalalım. Evet, çok güzel. Hemen aha şuraya. Çok güzel. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir şekilde vuruyorlar. Ya. Efsane bir şey. Ve canları doğru gidiyor. Tavsiye ederim oynamayı. Evet, çok güzel bir saldırı oldu. Bana şunu atayım. Boşaltalım. Hemen burada. Yani çok güzel bir şekilde güçledik arkadaşlar. Basit yani. Basit ve ganimeti de efsane bir şey. 5 çok güzel oldu. Başka mıydı ya? Aynen, bir de bu sürü baksın zaten 2 dakika, 2 dakika sürmesin. Vallahi sürmedi, 2 dakika kısa. Ha, bakın arkadaşlar 283 bin altın, 523 bin iksir, yani bir sonraki ordumuzun da parasını çıkardık. Temiz. Karlı bir savaştı. Evet. Hemen şöyle köyümüz gelsin ve 560 bin. Efsane be, ne oluyor videoda, ne oluyor? Ve artık her oyuna girdim mi videoyu açacağım ve güç iksiri. İhtiyacımız var mı ya? Güç iksirini satak mı? Bilmiyorum. Kalsın öyle. Ya da satalım ya, gerek yok. Lan. Büyüler. Oo, bayağı bir şeyimiz varmış ha. Bu keskin kokulu büyülü karışım bir saat boyunca birliklerini ve büyülerini laboratuvarın izin verdiği son seviyeye kadar yükseltilir. Sat gitsin, gerek yok. Eğitim iksirini de sat gitsin. Bu kalsın. Bu güzel. Bir de altın rune efsane bir şey. Satamam bunu. 100 taş verseler satmam. Neden? Çünkü mesela şu 2 milyon 700 bin alıyor ya depo. Bunu 2 milyon 700 bin fullüyor. Efsane bir şey. Evet, şöyle bir alt şeyimiz boş. Ve yakında Barbar Kral alma videosu da gelecek. Neden? Çünkü 7 seviye olduk. 7 belediye binası 7 seviye oldu. 5000 para iksire. Geldi Barbar Kral. Şu yer onun için şuraya ayırdık ve ben de yani arkadaşlarımdan böyle şey olmadığından zaten herkes çalıyor. Mesela Şu general nerede general? Onun da YouTube kanalı vardı, onu bilmiyorum tabi. Onu ben bakarım bir ara, koyarım onu da kanallar kısmına. Ha işte şu deseni bir çaldık. Başka arkadaşlar da çaldı. Bana da tavsiye ettiler. Güzel dediler. Ben de alayım dedim. Sıkıntı olmaz dedim. Neyse, video fazla uzuyor. Videoyu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.